Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız'dan muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Ee, güzel ve başarılı oyuncumuz Demet Özdemir, e, Şükrü Özyıldız'la, yakışıklı oyuncumuzla Netflix'in yeni projesi e, güzel dizi e, Aşk Taktikleri dizisinde e, başrol oyunculuklarını yapacaklar ve e, çiftimizin e, uyumlarıyla dikkat çeken çiftimizin güzel paylaşımlarını sizler için Instagram hesaplarından toparladık. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.